Bak oğlum, bir atasözü vardır. Düğün yapacaksan yemekli, damat alacaksan emekli. Ne kadar güzel söylemiş ya. Hem vallahi Meryem'e de haksızlık ediyorsunuz ha. Meryem halen taş gibi ha.
Of of Beşir amca.
Fındık gibi.
Bak fındık fıstık karıştırma öyle.
Mete diyorum sadece şimdilik.
Ya tamam da düzgün konuş. Ne öyle fındık fıstık taş, Allah Allah.
Tamam. Biz de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle nineni gene istemeye geliriz. Fakat o gün senin evde olmaman gerekiyor. Aykırı olur biliyor musun? Etik olmaz. Hani biz ninenle cilveleşebiliriz. Hani ben of parmaklarını filan emerim.
Ulan seni affedeni.